Hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizler çok iyiyiz. Umarım sizler de gayet iyisinizdir.
İyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Ne kadar güzel. Bunu duymak hakikaten bizleri daha da mutlu ediyor. Hele ki şu süreçte pandeminin bütün dünyada etkili olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi koronavirüsten bahsedelim ilk olarak Hamdi Bey. Malum bütün dünyayı esir aldı diyebiliriz. Gerçi artık yavaş yavaş etkisi birazcık daha azalıyor ama tabii tedbiri de elden bırakmamak gerekiyor. Sizce tarım sektörüne ya da tohumculuk sektörüne yansımaları nasıl oldu koronavirüsün?
Taner Bey, teşekkür ederim. Ben şöyle başlayayım konuşmamıza. Covid-19 süreci Türkiye'de tohumculuk sektörünün gücünün ve altyapısının kendini ispatladığı çok önemli bir dönem oldu. Biliyorsunuz kriz süreci Şubat ayı başlarından itibaren yükselmeye başladı. Türkiye'de önlem paketleri gelmeye başladı.
Evet.
Bu dönem Türkiye'de baharlık ve yazlık ürünlerin ekim döneminin en kritik başlangıç sürecidir. O dönemden bugüne ve süreç hala devam ediyor. Şu anda Güneydoğu'da ve Çukurova'da buğday hasatları başlıyor Akdeniz bölgesinde.
Evet.
Bundan sonra ikinci ürün üretimler için ekimler gerçekleşecek. Bu 4 aylık dönemde tohumculuk sektörü çalışma disipliniyle ve bakanlığımızla yapılan doğru koordinasyonla zamanında tüm izinleri ve süreçleri hallederek Türkiye'deki tohum ihtiyacının tamamını eksiksiz olarak tüm türlerde tamamladı ve üreticilerimiz şu anda ekimlerinin önemli kısmını gerçekleştirdiler. Dediğim gibi son kalan kısımda artık geç ekimler ve ikinci ürün ekimleri olacak. Aynı zamanda da 2021 yılında piyasaya süreceğimiz tohumluklar için kendi sözleşmeli üretimlerimizde şu anda son sürat ekilmeye devam ediyor. Teknik ekiplerimiz gerek tohum üretimi gerek müşterilerimize teknik destek anlamında sahadalar ve üreticilerle tabii ki Covid-19 standartlarına dikkat ederek, kendilerini koruyarak gerekli talimatları aldılar ve sahada maksimum desteği üreticilerimize sağlamaya devam ediyorlar.
Evet.
O yüzden ben bu dönemin Türkiye açısından gıda güvenliği ve sürdürülebilir tarım açısından güçlü bir tohum sektörüne olan ihtiyacın ve sahipliğin öneminin anlaşıldığı bir dönem olarak görülmesini tavsiye ediyorum.
Evet, son derece önemli sizin de bahsettiğiniz gibi. Şimdi biz ülke olarak aslında çiftçimizin tarlada en yoğun mesai harcadığı zamanda yakalandık bu koronavirüse. 11 Mart itibariyle artık sürekli böyle ibre yukarı doğru hareket etmeye başladı ve ardından yasaklar geldi. Ama anladığım kadarıyla May Tohum olarak sizler çiftçiyi mağdur etmemek adına her türlü hizmeti sağladınız. Neler yapıldı? Mesela yerinde hizmet mi sağladınız ya da kapısına kadar ürünler mi götürüldü? Biraz bunları da anlatır mısınız Hamdi Bey?
Tabii ki bu dönemde öncelikle biliyorsunuz Türkiye'de sertifikalı tohum üretimi çok önemli ve yükselen bir ivmeyle tedarik edilmeye devam ediyor. Bunu dikkate alarak bizim üretim süreçlerimizin içinde sadece tohum işleme hazırlama değil, sertifikasyon, mevzuata uyum gibi çok önemli bürokratik detaylar da var.
Evet.
Yani süreci sadece may tohum olarak ele almayalım. Tohum sektörünün genel olarak baktığımızda bu dönemde tohumculuk firmaları hazırladıkları sertifikalı tohumları, bölgelerin dönemsel ihtiyaçları ve bayilerin de bu dönemde lojistik kısıtları, tahmin ederseniz pek çok bayi iş yerini açmadı veya kısıtlı sürede çalıştı.
Tohum sektörü.
Depolarında ona göre mal depolayacağı sınırlamalar oluştu. Tüm bu süreçler bölgesi ekiplerimizle bayiler ve üreticiler arasında çok etkin şekilde koordine edilerek tüm dönem boyunca hiçbir sıkıntı yaşanmadan üreticilerimize ekecekleri gün arazide, sahada tohumlar olacak şekilde tüm tedarik başarıyla sağlandı. Artı bir konuyu daha ilave edelim.
Buyurun.
Bu sadece yurt içi için değil, aynı zamanda sadece bizim açımızdan bu arada 30'dan fazla ülkeye tohum ihracatı yaptık. Çeşitli yollarla bu ülkeler de ciddi kısıtlar altında ve yani Amerika Birleşik Devletleri'nden Orta Doğu ülkelerine, Doğu Avrupa'da Rusya, Ukrayna'dan Orta Asya'ya kadar pek çok ülkeye bu dönemde başarıyla çok yüksek tonajlı tohum sevkiyatlarını başarıyla da gerçekleştirdik. Bu konuda da gerek ekiplerimizin evden çalışma ve saha ekiplerinin yönetimi, gerek lojistik, gerek tohum hazırlama ve sevkiyat anlamında da gerçekten bunca yılın tecrübesi ve altyapı kurulumunun bize çok faydalı olduğunu gördük. Tüm sektörümüzü ben bu konuda da tebrik etmek istiyorum.
Evet, hakikaten önemli bir detayı bizimle paylaştınız.
Teşekkür ederim.
Hele ki böylesine kritik bir süreçte ihracatın devam etmesi aslında bizler adına da sevindirici tabii. Şimdi Hamdi Bey, eminim siz de sıklıkla duyuyorsunuzdur. İşte insanlar bazen tohum alırlar, çiftçiler özellikle. Fakat istediği verimi alamayınca bu sefer suçu tohumda bulur ya da üretici firmada bulur. Şunu öğrenmek istiyorum. Çiftçi tohum alırken işte ayçiçeği tohumu olabilir, mısır tohumu olabilir, pamuk tohumu, başlığı çok önemli değil ama seçim yaparken nelere dikkat etmeli?
Şimdi üreticinin seçim kriterlerinde en önemli konu bir kere başlangıç olarak güvendiği, inandığı tohumculuk kuruluşlarının markalarını tercih etmesi. Bu hepimiz için geçerli. Şimdi Türkiye'de farklı şekilde işte yabancı sermayeli, yerli yabancı ortaklı, yerli tohumculuk kuruluşları var.
Evet.
Üreticilerin tohum tercihinde bu kuruluşların kökeninden ziyade Geliştirdiği tohum çeşitlerinin ve bu çeşitlerin ürettiği tohumlarının kalite ve performans anlamında üreticinin gelirini güvence altına alacak olması en kritik karar mekanizmasının başıdır. Bu nedenle de üreticilerimiz artık Türkiye'de uluslararası tohumculuğa dünyasına açılmış 35-40 yılı aşkın tecrübesi olan bir sektör oluştu. Üreticilerimiz de bu anlamda tohum tercihlerinde ne yapacaklarını biliyorlar. Yani tüm türlerde artık üretici ile tohumculuk firmaları arasında çok ciddi bağlar, çok ciddi bir teknik destek ve farkındalık aşamaları oluşmuş durumda. Bu nedenle üreticiler tohumculuk firmalarından çeşitleri tercih ederken bir yandan şu anda en popüler çeşitleri ekerken bir yandan da bizi geleceğe yönelik olarak mevcut çeşitlerden daha verimli, daha dayanıklı, onların problemlerine daha hızlı çözüm oluşturacak yeni çeşitlerin denenmesi ve onlar tarafından test edilmesi anlamında da zorluyorlar. Artık Türkiye bu konuda gelişmiş ülkelerle aynı dinamiklere sahip çok güçlü bir üretici ve tohumculuk sektörü işbirliğine haiz. Bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla da sertifikalı tohum kullanımı anlamında, çeşitler anlamında Türkiye'deki mevcut rekabet altyapısı üreticilerimizin en kaliteli, en yüksek performanslı tohum çeşitlerini çok uygun koşullarda üretimi hasat edip gelirini elde ettikten sonra da parasını ödeyecek şekilde sunacak bir altyapıya sahip. Bu da ülkemiz için gene sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliği anlamında çok çok önemli bir güçlü yan diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi siz de konuşmanızda bahsettiniz sertifikalı tohum. Biraz buradan götürelim istiyorum sohbeti. Çiftçi niye sertifikalı tohum kullanmalı? Bunun avantajları neler oluyor Hamdi Bey?
Evet. Sertifikalı tohum ilgili çeşidin geliştirilmesinden, final tohumun üretiminden ve üretim sonrası üreticinin tarlasına gidene kadar ki tüm dönemlerinde gerekli kontrollerden ve üreticinin bu üründen maksimum fayda elde edeceği şekilde tüm koruma standartlarının oluşturulduğu tohumluktur. Bu tohumluklar sadece özel sektör firmaları değil, aynı zamanda Tarım Bakanlığımızın ilgili kuruluşlarının denetiminden de geçerek sertifika hakkı kazanırlar ve dolayısıyla da üreticilerin tarlasına gittiği zaman mevzuat bütünlüğü açısından üreticinin başına bir şey gelirse tohumla ilgili olarak geriye dönük her türlü tespitin yapılıp üreticinin haklarının korunmasının da güvence altına alındığı tohumlardır sertifikalı tohumlar.
Evet. Yani bir anlamda garantiye almış oluyor değil mi üretici kendisini?
Kesinlikle üretici kendisini garantide hissediyor. Bu garantiyi de bir taraftan tohumculuk kanununa bağlı olarak tohumculuk firmasından doğrudan almış oluyor. Bir taraftan da üzerinde devletimizin, Tarım Bakanlığımızın ilgili sertifikasyon kuruluşlarının denetim yaptığına dair resmi belgeleri oluyor. Ve bu sertifikalı tohum sürecinin ayrıca ülkemizdeki büyük bir başarı hikayesidir. En önemli etkilerinden biri de Türkiye'deki ürün destekleme sistemlerinde sertifikalı tohum kullanım mecburiyetinin ülkemizde bu sürecin başladığı yıllardan itibaren gerek tohumculuk sektörünün güçlenmesi, gerekse üreticilerin birim alan verimlerinin ve ürün kalitesinin artması anlamında ülkemize çok çok büyük katkıları olduğunu da rakamlarla ifade etmek her zaman mümkündür.
Evet.
Bu süreçlerin tamamı Türkiye'de son 30 yılda oluşturulmuş, Türkiye çok ciddi ve çok güçlü bir tohumculuk altyapısına sahip bir ülkedir.
Evet. Şimdi Türkiye iyi bir tohumculuk altyapısına sahip dediniz ama sanıyorum siz de basından takip ediyorsunuzdur. Özellikle haber kanallarında zaman zaman işte tohumla ilgili tartışma programları düzenleniyor. Ya da birileri çıkıp diyor ki efendim Türkiye'de tohum üretilmiyor, işte biz ithal ediyoruz veya konunun hiç uzaktan yakından alakası olmayan kişiler tohumla ilgili konuşuyor o tartışma programlarında ama tohum sektörünün içinde olan kişilere hiç söz hakkı verilmiyor. Bazı bilinen işte doğru bilinen yanlışlar var. Biz gerçekten hani dışa mı bağımlıyız, kendimiz mi üretiyoruz? Bu konuda neler söyleyeceksiniz Hamdi Bey?
Taner Bey, bu konu maalesef bizim için gerçekten yani üzüntü verici demeyeyim. Çünkü Türkiye'de tohumculuğun nasıl yapıldığı konusunda ben yaklaşık 35 yıldır işin ilk başlangıcından beri içindeyim. Ve pek çok paydaşımız biz 1960'lardan kalan tohumculuk yasasından bugün 5553'e gelmiş, Türkiye'de tohumculuk sektörünün tüm kurumlarının oluşmasına şahitlik etmiş bir jenerasyonuz diyebilirim. Dediğim gibi şimdi kanallarda veya basında, sosyal medyada tohumculuk sektörü konusunda sizin de belirttiğiniz gibi maalesef konuda tecrübesi olan olmayan pek çok insan yorum yapıyor ve bunu okuyan kamuoyu da çok olumsuz şekilde etkileniyor. Biz bunu her mecrada yüzleştiğimiz insanlarla karşılaşıyoruz, değerlendiriyoruz, yorumladığımız zaman görüşleri değiştirebiliyoruz. Artı şu anda sektörümüzü temsil eden kuruluşlarımızın, Türkiye Tohumcular Birliği'nin, Türkiye Tohumculuk Enstitüsü Derneği'nin bu konuda basında, sosyal medyada yaptığı çok ciddi çalışmalar var ve artık tartışmalarda sesimizi daha da iyi duyurduğumuzu düşünüyorum. Yani ben daha önce de konuşmamda belirttim.
Kendi profesyonel gözümle baktığım zaman Türkiye tohumculuk altyapısı anlamında Avrupa'nın en gelişmiş birkaç ülkesinin birkaç adım gerisinde diyebiliriz. Çünkü onların tohumculuk tecrübesi 1800'lere dayanıyor. Yani 200 yılı geçmiş. Bizim uluslararası tohumculuk tecrübemiz henüz 35 yıllık. Ama bu 3-4 ülke dışında tüm Doğu Yarımküre'de, yani Avrupa Birliği'nin merkezinden Orta Asya'ya kadar olan bir bölgede en gelişmiş tohumculuk sektörlerinden ve altyapıya haiz kurumlardan biridir diye düşünüyorum. Bu konuda gururluyuz. Biz artık sadece tohum ihraç etmiyoruz. Biz artık tohum teknolojisini Amerika Birleşik Devletleri dahil dünyanın en gelişmiş ülkelerine lisans satarak ihraç ediyoruz. Teknoloji ihraç ediyoruz. Türkiye'de kurulu altyapılarımız ve kullandığımız teknoloji seviyesi araştırma geliştirmeden final üretimin işlendiği tesislere kadar dünyadaki en iyi örnekleriyle eşdeğer yeni teknolojiler ve arkamızdan da gelen yeni jenerasyonda son derece bilinçli, iyi eğitilmiş ziraat mühendisi uzman arkadaşlarımız ıslahtan, tohum üretiminden, tohum satışı sonrası teknik desteğe kadar pek çok konuda uzmanlıklarını geliştiriyorlar. Yani biz Türkiye açısından tohumculuk sektörü olarak geleceğimize çok güvenle bakıyoruz. Bunu her mecrada da söylemekten gurur duyuyoruz.
Evet, şimdi bir de işin maliyet kısmı var tabii Hamdi Bey. Özellikle bu süreçte ekonomide yaşanan gelişmeler A'dan Z'ye bütün sektörleri etkiliyor. Dövizde hareketlilik yaşanıyor. Bu ister istemez üretim maliyetlerine yansıyor. Peki siz bu süreci nasıl atlatıyorsunuz? Yani nihayetinde bir döviz kuru artışı söz konusu ve bu da sizin üretim maliyetlerinizi etkiliyor. Bunu çiftçiye yansıttınız mı yoksa, yani aslında şunu sormak istiyorum. Eminim size de çok sık geliyordur bu soru. Zam var mı ya da zam yapıldı mı tohumlara?
Şimdi Taner Bey, orada da biraz daha geriye dönerek bu sorunuzu cevaplayacağım.
Lütfen.
Öncelikle 1984 yılından beri Türkiye'de kur krizleri yaşanır. Biz yani benim bildiğim 84, daha önce 70'lerde çok küçüktük veya çocukluk hatırlamıyoruz.
Evet.
Ama ben işin içine girdiğim 1984 yılından beri onlarca kur krizi yaşadım. Bu kur krizinin sadece tohumculuk sektörüne değil, profesyonel olarak yürümüş, kendi işinde 30-40 yıl aşmış tüm firmalara getirdiği belli tecrübeler var. Ben MAY Tohum olarak söyleyeyim, bizim dış ticaret dengemiz pozitiftir. Yani dolar gelirimiz dolar giderimizden kesinlikle yüksektir. Bütün şirket yönetiminde stratejik olarak değerlendirmelerimizin başında büyük kur riskleriyle ne ticaret yaparız ne borç yaparız.
Dolayısıyla da kur riskini üreticinin sırtına bir maliyet yükü olarak doğrudan atacak durumda değiliz. Tohumculuk sektörü olarak çok yüksek teknoloji geliştirmemize ve dünya çapındaki çok büyük ölçekli kuruluşlarla rekabet etmemize ilave olarak tohumun üreticinin girdileri içindeki payı toplam elde edeceği genel gelir içinde %10'u hiçbir zaman geçmez.
Evet.
Tohumculuk sektöründe de tohumun maliyeti sadece tarladaki üretim değil ama tek bir çeşidi geliştirmek için ortalama 5-6 yıl süren, sonradan bunun ticarete kazanılmasına kadar toplam 10 yıllık bir süreyi içeren araştırma, geliştirme maliyetleridir. Dolayısıyla biz üreticilerimizle aynı gemideyiz. Bundan 10 sene sonra onların ihtiyacı olan, olacak olan o zamanın koşullarına uygun çeşitleri geliştirmek için şu anda tohumculuk sektörü olarak yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla tohum maliyetleri anlamında da üreticilerin yaşaması, üreticilerin kazanması bizim en öncelikli hedeflerimizin başında gelir. Bu konuda her zaman üreticiyle uyumlu, dengeli bir şekilde de çalışmalarımızı yürütür, fiyatlamamızı yaparız. Artı şunu da belirtelim. Üretici, Türkiye'deki tarım üreticisi dünyada geliştirilmiş en yüksek regüle edilen tohum teknolojisini, burada GDO olmayan tohum teknolojisi olarak bunu özellikle belirtiyorum. Ama dünyada geliştirilmiş en yüksek konvansiyonel tohum teknolojisini dünyadaki en uygun fiyatlarla parasını da hasat edip ürünü sattıktan sonra ödeyecek kadar da rahat ulaşabilecek bir altyapı kuruludur Türkiye'de.
Evet.
Bunu herkesin bilmesini de özellikle rica ediyorum.
Evet, ne kadar güzel, buna da açıklık getirmiş olalım. Şimdi son sorum da yine size ait olacak Hamdi Bey. MAY Tohum'un başlattığı ve benim de aslında örnek olarak izleyicilerle paylaştığım bir eğitim programımız var. Finansal okuryazarlık eğitimi. Çanakkale'de yapılmıştı bunun son toplantısı yanlış hatırlamıyorsam. Devamı gelecek mi? Bir de bunların geri dönüşleri nasıl oldu size?
Evet. Şimdi mutlaka devamı gelecek ve bu tür biz Konya'da başladık. Çanakkale ile devam ettik bu toplantılara.
Evet.
Üreticilerimizin finansal okuryazarlık anlamında Türkiye'de ciddi eksikleri olduğunu düşünüyoruz. Üreticilerimizin amortisman hesabı, faiz hesabı ve net gelir hesabını yapma anlamında ciddi eksikleri olduğunu ve bu konularda onları geliştirirsek kendilerinin işletmelerinin yönetimi anlamında çok daha etkili olabileceklerini düşünüyoruz. Bu yüzden de çeşitli paydaşlarımızla değerlendirerek bu eğitimleri başlattık. Bunları Şimdi üreticilere bu eğitimleri vermek, eğitimi veren insanlar için de yeni bir süreç. Onlar daha çok işte finans veya üniversiteyi bitirmiş, bu konuda yetişmek isteyen, gelişmek isteyen insanlara bu eğitimleri verirken biz onları bir anda üreticilerimizin karşısına tabii ki bir ön eğitimden geçirerek çıkardık. Şu anda yaptığımız her eğitimden sonra bu eğiticiler de kendini geliştiriyor. Üreticilerle hangi dilde konuşmalı, olayı nasıl anlatmalı, hesap kitabı hangi ürüne göre hangi referanslarla vermeli, girdi nedir, maliyet nedir, faiz nedir, amortisman nedir, bunları nasıl örneklemeli konusunda yaptığımız her eğitim üreticinin anlaması ve eğiticinin gelişmesi açısından da çok iyi şekilde gelişiyor. Bu konularda çok iddialıyız. İnşallah bu üreticilerimize çok ciddi katkılar sağlayacağız.
Süreç normale döndüğü takdirde devam edecek olan iller belli mi Hamdi Bey, yoksa daha planlanmadı mı bu?
Şu anda bu konuda planlamamız var. Ege bölgesinde gene üretimle ilgili olan üretici gruplarımız ilk etapta planlanıyor.
Evet.
Daha sonra Orta Anadolu'da bir eğitim daha olacak. Sonrasında da pazarlama, satış ve tedarik ekiplerimizin öncelik verdiği yerlerde projemize devam edeceğiz.
Ne kadar güzel. Tebrik edelim sizi. Hakikaten çok önemli bir eğitim programına imza atıyorsunuz. Ben de bunu takdirle karşıladım. Ki izleyicilerle de paylaştım bu haberi daha önce. Devamında gelecek. Siz de paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum Hamdi Bey yayına katkılarınızdan ötürü.
Taner Bey, ben teşekkür ederim. Üreticilerimize de güzel, hayırlı bir sezon diliyorum. İnşallah en kötüyü atlattık. Bundan sonrası hepimiz açısından daha iyiye gider. Çok teşekkürler.
İnşallah. Bütün temennimiz bu yönde. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, selamlar olsun sizlere de. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz MAY Tohum Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Hamdi Çiftçiler de kendisiyle tohumu konuştuk. Tohum sektöründe doğru bilinen yanlışları Hamdi Bey bize anlattı. Türkiye'nin tohumculukta atmış olduğu